Merhaba değerli izleyicilerimiz, Sektörün Uzmanları programı bugün sizlere Aksaray'dan sesleniyoruz. Aksaray Lahmacun'dayız. Bugünkü konuğumuz Muammer Bey, buranın firma ortaklarından. Ee, günlük çalışma prensiplerinden bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Öncelikle yeriniz hayırlı olsun, Allah utandırmasın.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Sizi bir tanıyalım, öyle giriş hikayesinde bir dinleyelim ufaktan.
Ee, ismim Muammer, soyadım Bozkurt. Hani çocukluğumdan beri bu sektörün içerisindeyim. Çıraklıktan yetişmeyiz.
Evet.
Aksaraylıyım. Hani Aksaray'ın buralıyız. Aynen yerlisiyiz.
Yerlisiyiz diye. Tamam.
Aksaray çocuğuyuz diyelim.
Peki burası devrediliyordu herhalde. Siz devir aldınız.
Aynen burası devrediliyordu. Bir arkadaşımızdan biz devraldık. Üç ortağız. Hani işletmesi şu an bizde.
Güzel. Güzel.
Hani bu şekilde.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın diyelim.
Teşekkür ederim.
Neredeyiz lokasyon olarak?
Lokasyon olarak hani karşımız Fatih Mahallesi, burası Pınar Mahallesi diye geçiyor. İnova Hastanesi'nin yanındayız.
Kesişen bir noktadayız. Tam böyle bir kavşakta.
Aynen merkezi, evet, merkezi bir yerdeyiz.
Peki. E, mesainiz nedir?
Çalışma saatimiz şu anlık e, sabah saat dokuz buçuk on ile başlıyoruz. Akşam dokuz buçuk ama yaz sezonunda da yine açılış sabah dokuz buçuk on gibi, kapanışı da on iki gibi falan düşünüyoruz.
Biraz biraz daha saati uzatacağız inşallah.
Tabii hani Mayıs ayı itibariyle on ikiye, gece on ikide kapatmayı o şekilde düşünüyoruz.
Evet. Ee, güzel. Şimdi siz tabii insanların damak tadına uyan güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Menü önümüzde ama siz bir anlatın neler çıkıyor buradan ürün olarak.
Elimizden geldiğince evet. Başlıca hani ismi gereği Aksaray lahmacun olarak başta lahmacun, ondan sonra kaşarlı lahmacun, etli ekmek, kıymalı pide dediğimiz, kaşarlı, söğüşlü pide, Mevlana, karışık pidemiz var, ızgara çeşitlerimiz var, tatlı çeşitlerimiz var, hamburger çeşitimiz var, ee, sütlacımız, künefemiz, donzamız, ondan sonra cipsimiz.
Hı hı. Güzel. Hı hı. Güzel.
Hani bu şekilde.
Her şey mevcut. Siz tabii şey de sunmuşsunuz. Menü olarak da sunumlar da var değil mi?
Tabii menü olarak sütlaç, hani maddi olarak biraz daha hani biraz daha ikramlı olarak sütlaç, ayran, aynı şekilde bütün ürünleri hani menü olarak da uyarlayabiliyoruz.
Çeşitler. Evet. Evet. Hı hı. Uyarlayabiliyorsunuz.
Evet.
Toplu böyle organizasyonlar talep olursa karşılayabiliyorsunuz değil mi?
Tabii ki nişandır, düğün, sünnet, hani bu gibi şeyleri, hani mekanımız yüz yirmi kişiliktir.
Evet.
Hani yüz yirmi kişi aynı anda ayarlıyor.
Alanımız geniş.
Tabii aynı anda terasımız var, sigara içme alanımız var.
Alanımız var.
Hani toplamda yüz yirmi kişilik çocuk oyun parkımız da var.
Parkımız var. Aileleri de düşünmüşsünüz.
Mesela, tabii aileler rahatlıkla gelip mesela yemeğini yerken çocuklar da gözünün önünde oyun oynayabiliyorlar.
Çocuğu da orada gözünün önünde. Evet.
O şekilde mescidimiz var.
Mescidimiz var. Her şeyi hazırlamışız. Peki.
Aynen bay bayan V C'miz ayrı bir şekilde.
Hı hı. Güzel.
Hani
Neye dikkat ediyoruz burada çalışırken?
hijyen, en başında hijyene dikkat ediyoruz ve kaliteye dikkat ediyoruz.
Güler yüz, sunumlar.
Güler yüz, aynen o şekilde hani hizmet vermeye çalışıyoruz.
Bunlar önemli. Evet. Peki personelinizle başarılı bir ekiple burada çalışmaya başlamışsınız. İnşallah güzel noktalara taşırsınız burayı diyelim.
Evet. İnşallah daha iyisine.
Ee, şimdi sizi tercih eden bölge halkına ne söylemek istersiniz?
Vallahi herkese çıkın çıkın gelin diyoruz. Bekliyoruz. Aksaray halkına teşekkür ediyoruz.
Evet, buraya davet edelim.
Buraya davet ediyoruz.
Peki.
Aynen.
Ben size, ortaklarınıza ve çalışanlarınıza başarılar diliyorum. Ee, burası inşallah güzel noktalara taşırsınız.
Ben teşekkür ederim.
İlerleyen zamanda farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle.
İnşallah. Her zaman inşallah.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederim.